Günaydın sayın abonelerim. Merhaba. Şu anda köye çıktık. Fındık sezonu başladı. Şu anda fındık toplamaya geldik. Fındık topluyoruz. Fındık bir yıl yok. Hiçbir şey yok. Bir çuval fındık toplayacağız. Yarıya böleceğiz inşallah. Şöyle gösterelim fındık yolunu. Şu gördüğünüz yoldan geçeceğiz. Üstü kapalı buranın. Üzeri hepten kapalı. Tehlike bölgesi orası. Yılan olur, domuz olur. 2 metre uzunluğunda üzeri kapalı bir tünel gibi bir yer. Ağaçlık, üzeri kapalı. Oradan geçiyoruz. Ve öteye gideceğiz. Fındık toplayacağız. Şu anda küçük oğlumla geldim. Büyük oğlum da birazdan gelecek. Bisikletle. Şöyle gösterelim sizlere. Herkes fındığını toplamış. Fındık şu anda yok. Dün komşular şurada topluyordu. Şöyle gösterelim. Şurada topluyordu. Burada benim de bir 5 köküm var. Onlar toplanacak bahçenin içinde. Şöyle gösterelim. İzleyin siz de. Hava çok sıcak. Bugün 36 derece gösteriyor. Hava durumuna baktım. Bayağı da sıcak. Allah yardımcımız olsun. Şöyle gösterelim. Çok güneş var. Kavuruyor adeta ortalığı. Şöyle saklanalım ki güneş bizi hasta eder. Astımım var ya. Güneşten etkileniyorum ben. Onun için dikkat etmem lazım. Şöyle gösterelim. Şuralarda. Ha, burada da var bir fındığım benim, karayemişi burada bir top falan. Yukarı çıkacağız tepeye. Şu gördüğünüz tepeye çıkacağız. Burada bayağı fındık var. Akşama kadar oradayız. Şimdi eşeğimizi alıp sırtımızla taşıyacağız eşeğimizi. Yukarıya çıkıyoruz ve orada topluyoruz. Orada bir öğlelik var. Ondan sonra ineceğiz aşağı. Ahırola diye bir yer var. Ahır oraya gidip orayı topluyoruz. Ondan sonra da geleceğiz evimize. Allah nasip ederse hayırlısından. Allah hayırlı işlerimizi kolay getirsin. Hayırlısıyla bu sıcakta nasıl yapacağız işte, Allah'ımız yardım etsin bizlere. Ne yapacağız işte, zor. Arkadaşlar da toplamış, geçen bayanlar vardı, komşular. Burada benim de bunlar toplanacak. Burada bayağı var benimki de. Şuradan giriyoruz. Burada bayağı fındık var. Burada 6-7 kök var. Şöyle gösterelim. Çok güneş var. Çok sıcak var.
Şu gördüğünüz tepeye yukarı çıkacağız. Buradan oraya çıkacağız. Şu beyaz evi yanında o sırtta toplayacağız bugün fındığı. Buradan yukarıya çıkacağız. Sırtımızda yük tepede. Oradan toplayıp oradan öteden ineceğiz. Oradan öyle geri geleceğiz. Buraları topladım. Görünen yer karşı. Şuraya kadar oğlumla topladık. Şurada büyük ağaç var. Kara yemiş diyoruz. O kara yemişe kadar toplandı. Ondan yukarısı var. Karşısı da aynı o kadar toplandı. Arada çay var. Onun karşısı da o kadar toplandı. Üst tarafı var. O öte taraf biraz dere, orada var. Bir 20 kök falan var. Onları toplayıp iniyorum. Ondan sonra da gidip adamla bölüşeceğim ve evime ineceğim. Allah nasip ederse. Fındık den olmuş. Sizlere de gösterelim. Ayağımdan buldum şu anda. Dökülüyor. Zaten fındık yok. Den olmuş şu anda. Şöyle gösterelim. Ne buldum burada? Fındık var. Tökülmüş. Hava esinti. Bugün bayağı fındık tökülmüş şu anda. Buraya tökülmüş. Bunlar silkelenecek ki toplana. Sayın abonelerim. Bugün fındık toplamak çok zor. Kukuyla toplayacağım. Şöyle gösterelim, fındık tökülmüş. Fındık koçanı. Aha, o da düştü. Nereye gitti? Ha, buldum burada. Şöyle gösterelim. Den oluyor şu şekil. Tökülüyor, kayboluyor. Toplanmadım. Zamanı geçti mi şu şekil düşüyor kendi kendine ağaçtan. Hava esti mi kendi kendine düşüyor şu anda. Böyle de den oluyor. Ayırtlanıyor şu şekil. Kendi kendine. Fındık yok oluyor. Fındığın kilosu 82 lira taban emeği vermiş Sayın Başbakanı, Cumhurbaşkanımız pardon. Sayın Cumhurbaşkanımız 80 TL vermiş dediler buranın fındığına. Giresun fındığına da 82 TL. Bu yıl fındık artar da bilir, düşebilir ama artar sanırım. Bu yıl fındık yok. Geçen sene 600-700 kilo fındık yapardık adam başına. Yok olduğu zaman bu yılda 50 kilo yapsak ona da şükür. 50 kilo da belki çıkmaz. Yemeklik çıkabilir. Öyle söyleyeyim sizlere sayın abone. Hem de fındık topluyorum. Bir avuç fındık topladım şu anda, sizlerle paylaşayım. Sizlere de afiyet olsun. Burada olsanız da yeseniz sayın abonelerim.
Bir avuç topladım. Ha, yine buldum. Tökülmüş burada, bayağı tökülmüş fındık var. Şöyle ağaçtan çekerek topluyoruz. Şu şekil. Çekerek topluyoruz. Şurada sallanıyor var ucunda şu anda. Şurada var. Şöyle topluyoruz. Şu anda üstümde yine var. Şöyle gösterelim size. Şöyle ağacı çekiyoruz. Şu şekil. Şu şekil ağacı çeke çeke böyle indiriyoruz ve topluyoruz. Ha, yine düştü. Buraya bayağı fındık tökülmüş. Sayın abonelerim. Aşkıma görüşmek üzere. Şu anda internetim yok. Eve gidip sizlerle bu videoyu paylaşacağım. Sizler de izleyin. Bize kolay gelsin diye şans dileyin. Hadi bize kolay gelsin. Sizlere de iyi günler. Şu anda ben şimdi yukarı çıkacağım. Sıcak çıkıyor. Şöyle söyleyeyim, bayağı zor şimdi güneşte yukarı çıkacağız. Şu gördüğünüz eşeği sırtımda taşıyacağım. Şöyle gösterelim. Şunda yiyeceğimiz suyumuz var. Orada su yok bugün. Şunda da peştemali falan var. Çuval var. Bez var, makas var. İnerken de hayvanlarıma biraz ot götürmek için götürüyorum arabayla. Şöyle. El araba var. Mahalle diyeyim şu anda. Köy diyorlar buraya. 1 kilometre yol arabayla yürüyorum. Ve şimdi yarım saatlik yolda yukarı çıkacağım. Fındığımı topluyorum. Ve ondan sonra aşağı iniyorum. Arabayı ite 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 o yükümü de arabamı da alıyorum. 1 kilometre yol çarşıya iniyorum. Arabanın içindeyim şu anda. Apartmanda oturuyorum. Oradan kalkıp gelip çalışıyorum. Kollarımda sinir sıkışması var sayın abonelerim. Yine de ne yapacaksın? Mecbur eşimi işim nedeniyle kendim toplamak zorundayım şu anda. Eşim başka yerde iş yapıyor. Ufak oğlumla geliyorum. Büyük oğlum da birazdan gelecek. Fındık topluyoruz. Geçim burada her türlü kolay. Çalıştıktan sonra. Ha, para yok, yiyecek yok, içecek yok diyen insanlar için ben pes diyorum. Şu anda benim çift kolumda da sinir sıkışması var. Ameliyat dedi doktor beyler. Riskliymiş ameliyatım ama ne yapalım? Çoluğum çocuğum rızkı için çay topluyorum, fındık topluyorum. Her işe koşuyorum, hayvan yapıyorum. Geçinmek her türlü yani kolay burada. Burası Türkiye. Ne iş yaparsa her şey para. Devletimiz sağ olsun her şey para veriyor, her şeye yardım yapıyor. Ne yapsın daha devlet? Fındığa 82 lira vermiş. Çaya bu kadar verdi, 11,5 bilmem falan.
Devlet cebinden çıkarıp da millete yedirecek hali yok bir defa. Ben sakat sakat çalışıyorum. Çift kolda da sinir sıkışması var şu anda bende. Ameliyat dedi. Kış boyu hastanelere gittim. Bahara kadar 6-7 ay hastanede gezdim. Tedavisi yok. Ameliyat dediler. O da riski varmış. Sezon açıldı. Tarla yaptım. Çay topladım. Bahçe yaptım. Kendim için. Şu anda da fındığımı yapıyorum. Üçüncü çay gelecek. Dördüncü çay gelecek. Hepsine koşturacağım. Eşimle odun keseceğiz. Odunumu yapacağım. Sıkıntı yani bu millette var. Çalışmayan da para yok, o yok, bu yok, acık susuzluk diyen insanlara ben pes diyorum. Çalışsınlar. Ben bak 36 derece sıcaklıkta şu anda sinir sıkışması var kollarımda. Hasta hasta, astım hastasıyım. 1 kilometre yürüdüm. Günde buradayım. 3-4 ay ben böyle inip çıkıyorum her zaman. Yok demiyorum. Allah'ıma şükürler olsun. Allah kismi elden ayaktan düşürmez. Allah'ım yardım etsin. İyi ve iyi değil. Çalışacağım ama. Geçim kolay. İnsanlar geçim zor diyor. Öyle diyor, böyle diyor. Çalıştıktan sonra hayat devam eder, geçim kolaylaşır. Hep devleti sırtına vuruyor çoğuları. Ama ben öyle yapamam. Ben çalışıyorum sayın abonelerim. Benim sıkıntım yok, Allah'ıma şükürler olsun. Çalışan için sıkıntı yok, çalışmayan da devletten geçinmeye çabalıyor. Devlet neye versin, kime versin? Devlet herkese yedirse ne edecek bu devlet, batar. Şu anda bak benim 11 yaşında çocuğumu sabahtan kaldırıyorum. Beraber fındığa geliyorum. Çaya geliyorum. Benim çocuğumun tatili ya bir hafta oldu ya 2 hafta okul açıldı açılalı. Gitti. Oradan aldım çaya getirdim. Okul kapandı. Bir hafta 2 hafta tatil yaptı. Yine benimle beraber çayda yanım sıra götürüyorum. Bak hanım da yok. Yine de sıkıntı etmiyorum. Devletim de sağ olsun. Çaya da fındığa da iyi para verdi. Cumhurbaşkanımızdan Allah razı olsun. Ben daha bir şey demiyorum. Millet acık susuzluk derse bu millete pes diyorum. Devletimiz Allah yardım etsin, güç kuvvet versin. Devletimiz iyi para vermiş fındığa da, çaya da. Bu kadar olur da. Daha ne olacaktı? İnsanoğlu menkör. Bilmeyenler gerçekten menkör. Ben bunu bilirim. Sadece yok diyorlar, yok diyorlar. Niye yok? Her şey var. Çalıştıktan sonra. Çalışacak. He sen git tatil yap, gez, eğlen, git de ki para yoktur. Olur mu? Olmaz. Sizleri başınıza ağrıttım. Kusura kalmayın sayın abonelerim. Sizlere iyi günler. Şu anda havada biraz bulutlandı. Şöyle güneşi de bir çekelim sizlere, gösterelim buraları. Şöyle şu anda şuradan gideceğiz. Şöyle o tepeye kadar çıkacağız. Sizlere iyi günler. Akşama görüşmek üzere. Akşam YouTube'uma atıyorum.
Sakın abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizler için de, izlediğiniz için de teşekkür ederim. Sizlere iyi günler.